Sevgili arkadaşlar merhabalar. iki bin on dört Nisan dönemi diş hekimliği uzmanlık sınavı sonuçları açıklandı. Yanımızda Ankara kursiyerimiz Tuğçe Hanım var. Kendisi altmış sekiz nokta dokuz yüz kırk yedi puanla Türkiye üçüncüsü oldu. Tuğçe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Aa, tabii ben Hacettepe Üniversitesi iki bin on üç mezunuyum. Aa, Trabzonluyum.
E, Tuğçe Hanım, soruları biraz değerlendirebilir misiniz? Bu sınav sizin için nasıldı?
Aa, temel bilimler öncelikle çok basit geldi bana. Ama tabii yine her branştan olduğu gibi bundan da birkaç zor soru mevcuttu. Aa, klinik bilimler ise bu da biraz basit gibi görünüyordu en başta çözerken ama seçeneklere hani dikkatli bakıldığında çok fazla çeldirici seçenek vardı. O yüzden aşağı yukarı Eylül sınavıyla tabii biraz benzerdi ama temel açısından daha basit bir sınavdı.
Hı hı. E, peki e, D U S''a hazırlık süreciniz nasıl oldu? Yani e, ne kadar çalıştınız? Ne zaman başladınız sınava çalışmaya?
Ben D U S'a ilk olarak Eylül sınavına hazırlandım. Yaz dönemiydi. O dönem kurslara geldim. Offline'lar, dersleri dinledim. Ama tabii çok kısa bir süre olduğu için çok fazla soru falan çözemedik. Doğal olarak güzel bir sonuç gelmedi maalesef. O yüzden tekrar Nisan sınavına hazırlanmaya karar verdim. Bu süreçte önce bir tatil yaptım. Çünkü yaz sürecinde dinlenememiştik. Önce bir iki ay falan dinlendim. Sonra tekrar başladım. Çok yoğun bir şekilde başlamadım önce. İlk çalışırken çünkü kendinizi en başta ne kadar yorarsanız sona o kadar enerjiniz kalmıyor ki bu sınav sonda çok yoğun çalışma gerektiren bir sınav. İlk başta çalışırken üç saat, altı saat kendimi yormadan, arada kendime tatiller, izinler vererek gittim. Daha sonra bir sekiz saate sabitledim.
Günde sekiz saat.
Günde sekiz saat, dokuz saat, on saat kademeleri olarak çıkışlarımı yaptım. Son dönemde son bir buçuk ay kala genelde on ya da on bir saatin altına düşmemeye çalıştım. Yoğun bir şekilde çalıştım ve özellikle herkese de bunu tavsiye ediyorum zaten. Başta çok yoğun kendilerini sıkmalarına gerek yok. Ama son dönem hani çok yoğun bir şekilde çalışmaları gerekiyor ki öyle zaten başarıya ulaşabiliyorlar.
Peki kaç tekrar yaptınız toplamda?
Ben her derse eşit bir tekrar atmadım. Kendimi yeterli gördüğüm derslerden beşer tekrar attım. Bunun dışında temel bilimlerden özellikle çok soru çıkan fizyoloji ve biyokimyadan yedişer tekrar attım. Klinikte de kendimi yetersiz gördüğüm bir ders vardı. Ondan da altı tekrar attım diyebiliriz.
Peki e, bizim kaynaklarımızla hazırlandınız.
Evet.
E, sizin için yeterli miydi? Başka kaynaklara ihtiyaç duydunuz mu?
Yok hayır, benim için gayet yeterli kaynaklardı. Ama bunun dışında tabii çok fazla soru çözdüm. Bunları da tavsiye ederim. Bol bol önce konu çalışsınlar. Konuya hakim olmadan soru çözmeye çalışmasınlar. Bunu tavsiye ediyorum. Konulara hakim olduktan sonra bol bol soru çözsünler, bol bol deneme çözsünler. Özellikle temel bilimlerden çıkmış sorulardan yararlanmalarını tavsiye ederim. Çünkü çok fazla oradan soru geliyor. Böyle daha iyi.
Peki e, D U S kampımıza katıldınız mı?
Evet, katılmıştım.
E, faydası oldu mu?
Aa, tabii özellikle D U S kampının kaynakları hani normal ders kaynaklarına göre daha böyle sıkıştırılmış, daha hızlı dönülebilen kaynaklar oluyor. Özellikle çözülen sorular çok yararlı oluyor. Klinik bilimlerden hani çünkü hocalar zaten benzer olduğu için benzer sorular çok fazla geliyor ve hani sınavda da tanıdık soru görmek insanı çok rahatlatıyor gerçekten.
E, peki e, özetleyecek olursak e, D U S'a, bundan sonraki D U S sınavlarına girecek olanlara e, neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle kendilerini çok fazla sıkmasınlar. Bu sadece bir sınav, böyle düşünsünler. Bu sadece geçilecek bir dönem. Onun için bazı fedakarlıklar yapacaklar. Dediğim gibi son bir buçuk ay hani sadece kendilerini sınava yoğunlaştırılırsa, zaten hepimiz iyi üniversitelerden mezunuz, iyi eğitim aldık. Yapamaları, yapamamaları için hiçbir neden yok. Sadece odaklanmaları ve belli bir şey istemeleri gerekiyor. Sonrasında başarılı olacaklardır.
Peki e, bu başarıyı, başarınıza kimlerin emeği var? Buradan kimlere teşekkür etmek istersiniz?
Buradan öncelikle tabii aileme çok teşekkür ediyorum. Çünkü her zaman yanımdaydılar. Okul hocalarıma ve dusem hocalarıma da aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Bu gelmem, bu dereceye gelmemde çok büyük emekleri var kendilerinin. Bunun dışında tabii bir tavsiyem de şu olacak. Benim bir çalışma arkadaşım vardı. Çok geniş bir grup şeklinde çalışmasınlar. İki kişi ya da üç kişilik kendilerine bir grup oluştursunlar, çalışma grubu. Benim arkadaşım vardı. Onu da buradan Nil'e de teşekkür ediyorum. Aynı şekilde sürekli bilgi alışverişinde bulunduğum arkadaşlarım vardı. Bu konuda hani çok yardımcı olan arkadaşlarım vardı. Çok fazla kişi var. Hepsine buradan teşekkür etmek zor tabii ama İfakat'a, Bilge'ye, Gözlem'e hepsine buradan çok teşekkür ediyorum.
E, peki biz de size teşekkür ediyoruz. Ayrıca bize de bu gururu yaşattığınız için. Bundan sonraki hayatınızda da bu başarınızın devamını diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.